Fenerbahçe'de seçim sonrası sular durulmuyor. Ali Koç'tan görevi devralan yeni başkan Sadettin Saran, koltuğa oturur oturmaz teknik direktör ve futbol yapılanmasıyla ilgili radikal kararlar almak için kolları sıvadı. Ancak kulislerde konuşulanlara göre bu süreçte sürpriz bir görüşme gerçekleşti. Ali Koç'un, Saran'a hem Devin Özek hem de Domenico Tedesco konusunda tavsiyelerde bulunduğu öğrenildi. Tedesco tartışmaları bitmiyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Domenico Tedesco'ya yönelik tartışmalar giderek büyümüştü. Jose Mourinho'nun ayrılığının ardından göreve getirilen genç teknik adam, ilk sınavında Trabzonspor galibiyetiyle umut vermişti. Ancak ardından gelen Alanyaspor, Kasımpaşa ve Dinamo Zagreb maçlarındaki tercihler, hem taraftar hem de camia içinde büyük tepki topladı. Son Antalyaspor maçında alınan galibiyet ise şimdilik yönetimin radikal kararlarını ertelemesine yol açtı. Aykut Kocaman hazır bekliyor. Sadettin Saran'ın seçim öncesinde temas kurduğu ilk isimlerden biri Aykut Kocaman oldu. Tecrübeli teknik adamın, Fenerbahçe için her zaman hazırım, mesajı verdiği biliniyor. Bunun yanı sıra kulislerde İsmail Kartal, Emre Belözoğlu ve Volkan Demirel isimleri de gündemde kalmaya devam ediyor. Nice maçı kritik eşik. Başkan Saran ve yönetimi, teknik direktör değişikliği konusunda aceleci davranmak istemiyor. Avrupa Ligi'nde oynanacak Nice maçı, Tedesco'nun kaderini belirleyecek. Ali Koç'tan sürpriz tavsiyeler. Tam da bu süreçte eski başkan Ali Koç'un Sadettin Saran ile özel bir görüşme yaptığı ortaya çıktı. Koç'un, özellikle futbol direktörü Devin Özek konusunda, onu gönderme tavsiyesi verdiği aktarıldı. Ayrıca Tedesco hakkında da olumlu konuşan Koç'un, başarılı olacağına inancım tam. Ona biraz daha şans tanı, dediği ifade edildi.